Ben yorgunum yani. Beni yoran hep benden bildiklerimdi. Yalnız bırakan da bendendi, ardına bakmadan giden de bendendi. Hayatı suçlamıyorum ben. Benden olanlar çaldı. Yaşamam mümkünken yaşayamadığım onca şeyi. Çocukken kavgada babama söyleyeceğim seni hiç diyemedim ben. Mesela ben hiç bu yastık boynumu ağrıtıyor anne diyemedim. Baba da bendim, anne de bendim, çocuk da bendim. Seven de bendim, her gidenin ardından izleyen de bendim. Beni yoran benden bildiklerimdi.